BodrumaGelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Burayı uzun zamandır çekmek istiyordum. Güzel bir havayı bir türlü yakalayamamıştım. İnanılmaz verandası, güzel bahçe açısıyla böyle uçsuz bucaksız bir deniz manzarasına sahip harika bir ev çekeceğiz. Burası ikinci el bir ev. Biliyorsunuz ben çok fazla ikinci el paylaşmıyorum. Ee, genelde sıfır konsept projelerden paylaşım yapıyorum. Bu evin mimarisini, yapısını çok beğendiğim bir ev. Burada çok daha önceden güzel satışlarımız olmuştu proje yeniyken. Şimdi burada ikinci el bir seçenek var. Evin bütün her şeyi de yapılmış. Oturuma hazır. Gayet güzel bir yapıda. Harika böyle denize hakim bir manzarası var gördüğünüz gibi. Çok geniş, güzel, keyifli bir manz- şeyi de var. Verandası da var. Ve yapısı gördüğünüz gibi beyaz kahverengi kombini gayet güzel. Şimdi ben evi size biraz dışarıdan anlatacağım. Ondan sonra da içini gezeceğiz. Öncesi şöyle projeyi de biraz göstermek istiyorum. Balkondan daha fazlasını çekeceğim. Burada şu aşağısı komple sahil bu arada. Orada denize girebiliyor şu baştan en sağ tarafa kadar. Gayet güzel, denize çok yakın bir yer. Hem de yanından aşağı doğru yol iniyor buranın. Ulaşımı çok kolay. Evet, villaya bakıyoruz şimdi. Villa nasıl bir villa? Villanın temel yapısı üç artı bir. Aşağıda bir salon, yukarıda üç oda şeklinde böyle. Gördüğünüz gibi. Geniş verandasını yine görüyorsunuz, bahçede süslemişler. Şu yanda bir tane daha oda oluşturulmuş. Bu da direkt bahçeye açılan, önünde verandası olan, içeriden de girişi olan bir oda. Dolayısıyla bütün odaları aydınlık ve manzaralı. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi ben size gezdireceğim içeriği. Odaların yapısı, mimarisi, camların büyüklüklerine bakın, harika. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel bir yapısı var. Böyle güzel ağaçlarla da süslemişler. Evin giriş alanını da göstereceğim size. Bir de bu açıdan bakalım. Harika. Şimdi eve buradan giriş yapacağız. Normalde. Şurayı da size gelmişken göstereyim. Sitenin ortak havuzu var burada. Sonsuzluk havuzu. Bu villaya çok yakın. Direkt oradan yukarı çıkıp havuzu değerlendirebilirsiniz. Şöyle. Evet, şimdi evin içine doğru girelim. Öncesinde size karşılama alanını da görün. Burada çok güzel dolaplar yapılmış. Şimdi burada bir yukarıda otopark yeri var. Koyup oradan aşağıda inebilirsiniz. Bir de burada otopark yeri var. Oradan da gelip buraya girebilirsiniz. İki tane girişi, iki tane otopark yeri var. İçeriye doğru devam ediyoruz. Evet, salon ve renkler uyum çok güzel bence. Bakın, direkt denizi gören, daha kapıdan girer girmez denizi gören bir yapısı var. Geniş pencereler kullanılmış. Bakın, oturduğunuzda göreceğiniz manzara bu şekilde. Mutfak alanını göstereyim önce size.
Görüyorsunuz. Ve tabii bu evin fiyatı gerçekten makul. Bu özelliklerde böyle denizi gören, bahçesi, verandası olan, böyle güzel bir yapıya sahip bir yerin fiyatı buradan yüzde otuz bir yüzde kırk daha fazla. Çünkü sıfır projelerde bitmişse eğer satış fiyatları aşağı yukarı böyle. Burada bir tane misafir tuvaleti var. Gördüğünüz gibi. Burada bir çamaşır odamız var. Gayet kullanışlı. Termosifon da burada. Ve yanda size gösterdiğim odaya geçelim. Burada çok güzel geniş bir ebeveyn banyosu var. Böyle bir oda. Burası panjurlu. Demin bahçeden gösterdiğim oda. Şimdi gelin üst katlara bakalım. Üst katta yan yana üç tane oda var. Birbirine aynı ölçülerde. Odanın girişleri yan yana bu şekilde. Burada bir ortak banyo tuvaletimiz var. Bir de en soldaki odada banyo tuvalet var. Bu iki odada banyo tuvalet bulunmuyor. Evet. Burası da terasımız. Buradan da siteye ben size bir görüntüsünü paylaşayım. Gayet hoş. Burası tek parça bir veranda aslında. Böyle bölünmüş bunlarla ve kullanımı kolaylaştırılmış. Evde hiçbir eksik kusur yok. Tamamıyla tamamlanmış, bitmiş. Şu an tabii inşaat sezonundayız. Kış dönemindeyiz. Bu şekilde görmüş olun. Benim gördüğüm, yani gözünüzle gerçekte göreceğiniz manzara da aşağı yukarı bu şekilde. Çok iyi değil mi? Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda buna benzer yüzlerce video var. Ee, bütün Bodrum'un her köşesinde çeşitli projelerden videoları izleyerek Bodrum'a hakim olabilirsiniz. Buranın bulunduğu yerde esasında Yalıkavak'a çok yakın, Geriş denen bölgenin tam sınırında. Yalıkavak'la Gümüşlük'ün arasında kalan çok güzel bir koyun önündeyiz şu an. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.